İstanbul'da bilimin, doğanın, hukukun arzu etmediği hiçbir projeye imza atmayacağız. Çalışma arkadaşlarımla birlikte İstanbul'u bilimde, doğada, çevrede en iyi noktaya biz taşıyacağız. İstanbul'umuzun planlı gelişmeye ihtiyacı var. Bunu çalışma arkadaşlarımla birlikte bakın nasıl gerçekleştireceğiz.
İstanbul, muhteşem medeniyetlere ev sahipliği yaptı. Uğruna nice savaşlar verildi. Dünyanın göz bebeği oldu. İstanbul bugün yaşanabilir kentler sıralamasında ne yazık ki 109. sırada. İstanbul bunu hak etmiyor. Hak ettiği yere taşınacak. İlk ve en önemli adım planlı gelişme. Demokratik, katılımcı, etkili ve şeffaf bir yönetim modeline geçilecek. Benim doğrularım yerine kentin doğruları dönemi başlayacak. İstanbul, İstanbul'dan yönetilecek. Mevcut ekonomik, sosyal ve fiziksel planlar güncellenecek, halkın yararına olmayan, bilimin, doğanın ve hukukun onaylamadığı hiçbir projeye imza atılmayacak. Kuzey ormanlarımız ve su havzaları korunacak. İstanbul'un iki yakasında konut ve çalışma dengesi sağlanacak. Bilim ve teknoloji şehri, sağlık şehri kurulacak. Yüksek katlı binalar için özel bölgeler oluşturulacak. Her ilçede marka caddeler, kent meydanları yapılacak. Kentsel dönüşüm yıkım olmaktan ve mutsuzluktan çıkarılacak. Kentsel dönüşüm değil, kentsel gelişim yapılacak. İstanbul, İstanbullular rahat yaşasın diye gelişecek, güzelleşecek, problemlerinden teker teker kurtulacak.
Ben Mustafa Sarıgül. Dün başardım, bugün de başaracağım. Çalışma arkadaşlarımla birlikte size söz veriyorum.